Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fikret Kaya. Bugün Erhan'ın köpeklerini yıkayacağız. Bahçeye geldik. Havalar bildiğiniz gibi çok sıcak arkadaşlar. O yüzden köpekleri serinletmek istedik. Burada Hera'mız var. Hera'mız doğum yaptıktan sonraki hali bu. Gördüğünüz gibi memelerini çekmeye başladı. İlk doğumu bildiğiniz gibi. Bayağı büyüdü, şu an çekiyor. Dedik hayvanlar yanıyor. Zaten biz evin içindeyiz. Klimanın yanında biz bile yanıyoruz. Dedik hayvanları bir yıkayalım. Böyle ılık suyumuz var arkadaşlar burada. Bidonun içine suyumuzu doldurduk, ılıştırdık. Şampuanımız var burada. Bir tane de tas. Şimdi birlikte köpekleri yıkayacağız. Videoya geçmeden önce şunu diyeyim arkadaşlar. Demeyince yapmıyorsunuz çünkü. Videomuzu beğenip <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar da bırakırsanız güzel olur. Evet. İlk Hera'yı mı yıkıyoruz kanka?
Evet, ilk kere yıkıyor.
Bu da sanki yıkanacağını biliyor gibi gitti çamın içine yattı. Burada da haydut var arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. İyi, Hera mutlu. Bazı köpekler arkadaşlar suyu hiç sevmez. Mesela benim evde bozok var. Ateşin yavrusu. Tüylü olan. Nefret ediyor sudan. Arkadaşlar şöyle de bir tavsiye verelim. Reklam değil ama köpek yıkayacağınız zaman köpek şampuanı bulamadıysanız Dalin'le yıkayabilirsiniz. Göz yakmayan şampuanlar herhangi biri daha iyi olur. Yani kafasını da rahat yıkarsınız. Şöyle biz yine de gözlerine yaklaştırmayalım da. Gel. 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 Gel.
Evet arkadaşlar, Hera'mızın işlemi bitti. Büyük ihtimal birazdan yine üstünü toprak edecek ama biz hayvanlar serinlesin diye yıkıyoruz. Zaten evde bakmıyoruz bildiğiniz gibi, bahçede baktığımız için sıkıntı yok. Tekrar yıkanır yani. Hadi git bakayım. Git. Yani sonuçta hayvan serinliyor. Az sev biraz. Güzel. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bilmeyenler de vardır. Mira tam pitbull değil, melez bir köpek. Yani kırıklık var. Ama melez olmasına rağmen yüzde seksen pitbull'a benzeyen bir köpek. Kuyruğunda biraz faul var. Kuyruğu uyumsuz ama öbür türlü yüzü güzel yani. Güzel pitbull'a çekmiş. Bildiğiniz gibi pitbull'un kuyrukları sopa gibi oluyor. Bu biraz kıvrımlı. Ama güzel bir evlat. Onu da seviyoruz. Ama bu biraz sakıncalı. Şimdi deli ya. Yıkarken <laughs> ısırmaz inşallah bizi. Değil mi? Ha? Ha? Sıra Mira Hanım'da. Hadi bakayım. Ha? Vallahi suyu gören rahatlıyor arkadaşlar. Ne de olsa hayvanlar serinliyor ya. Abi Aydın kırk bir derece oluyor bu aralar. Biz bile yani erimek üzereyiz. Buhar olacağız düşeceğiz.
Kilosu nasıl, güzel mi? Güzel güzel maşallah. Dur kızım, bana atıyor kendini.
Tamam.
Tamam mı da?
Bir kere daha dökelim.
Şöyle göğsüne doğru dökersin. Buraya. Var mı? Gel bakayım biraz. Gel. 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 Dur. Enerji geldi yine. Bir dakika. Şöyle bunu da gösterelim. Ne oldu? Rahatladın mı? He? Bu videoya güzel bir like bekliyoruz arkadaşlar. Sonraki videoyu, videonun gelmesi için. Bizi motive edin biraz ya. Like atın. Değil mi? Haber? Haber? He? Evet arkadaşlar, şimdi biraz zorlanacağız gibi hissediyorum ama inşallah zorlanmayız, bunu da hemen yaparız. Gel. Haydut Bey, rahatladınız mı? Ah! Arkadaşlar haydutumuz da işlemi bitti. Ben bundan niye korkuyorum? Bu arada saldırıyor. Geceleri mesela birkaç kere saldırdı bana. O yüzden. Tersi pis. Ne haydut? Hadi git bakalım. Gel buraya. Gel.
Sıra bende. Var mı başka köpek? Seni de yıkayan mı?
Başka yok.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip yorumlarda yazabilirsiniz ne tarz video istediğinizi. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.